Yero'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben eğitim danışmanlarından Suzan. Bugün sizlerle bu aralar çok popüler olan, her yerde gördüğünüz Uluslararası Balkan Üniversitesi'ni konuşacağız. Arkadaşlar, Uluslararası Balkan Üniversitesi nerede? Birinci sorumuz bu elbette. Uluslararası Balkan Üniversitesi Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te. Kuzey Makedonya nerede? Balkanlarda, yani Avrupa kıtasında. Balkanların tam göbeğinde, çevresinde Karadağ, Sırbistan, Arnavutluk var. Çok yakınında İtalya var. Bir tarafında Bulgaristan var. Peki bize ne kadar yakın? Uçakla kırk dakika, İstanbul'dan arabayla yedi saat mesafede. Arkadaşlar, Uluslararası Balkan Üniversitesi Avrupa'da, Balkanlar'da Türkiye'nin açtığı bir üniversite. Yani buradaki üniversitede eğitim aldığınız zaman, Uluslararası Balkan Üniversitesi'nde eğitim aldığınız zaman ha Gazi Üniversitesi'nden mezun olmuşsunuz, ha da Uluslararası Balkan Üniversitesi'nden mezun olmuşsunuz. Aynı. Fakat şöyle bir fark var arkadaşlar. Türkiye'de üniversiteden mezun olduğunuzda diplomanız YÖK tarafından imzalı, onaylı gelir. Ama mesela Kıbrıs'taki üniversiteler için söyleyeyim. Orada mezun olan öğrencilerin de diploması YÖK'ten onaylı gelmiyor. Gelince Türkiye'de YÖK'e başvuruyorlar belgeleriyle, e, herhangi bir sınava girmeden direkt denkliklerini alıyorlar zaten. Diplomalarına onayını alıyorlar. Aynı şekilde Uluslararası Balkan Üniversitesi'nden mezun her öğrenci de YÖK'e başvurarak ekstra bir sınava girmeden denkliğini alabilir. Ama aynı zamanda üniversite uluslararası bir üniversite. Bu ne demek aslına bakarsanız? Aldığınız diploma mavi diploma. Hem Avrupa'da geçerli hem dünyada geçerli. Buradan mezun bir öğrenci gidip Almanya'da psikoloji mezunu diyelim ki psikologluk yapabilir. Amerika'nın çeşitli eyaletlerinde, orada sistem farklı olduğu için bunu belirtiyorum. Yine orada diploması geçerli olursa orada yine mesleğini icra edebilir. Aynı zamanda üniversiteye çok fazla milletten öğrenci geldiği için çok dil öğrenebilme imkanı sağlıyor size. Bu üniversiteden mezun olan her öğrenci en az üç dille mezun oluyor. Burada şunu belirtelim. Eğitim dili yüzde yüz İngilizce. Şimdi Uluslararası Balkan Üniversitesi'nin avantajlarından, neden orada okumak istemeniz gerektiğinden bahsettik aslında. Hangi bölümleri okuyabilirsiniz? Bu da önemli. Şu anda on sekize yakın bölüm var Uluslararası Balkan Üniversitesi'nde. Bunlar, örnek vereyim. Tabii ki detaylar için yine bize ulaşırsınız. Hukuk Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Mimarlık, Psikoloji, P D R, İşletme, İngilizce öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği gibi çok çeşitli bölümler var. Şu anda sağlık bilimleri ile ilgili bir bölüm yok. Bu videoyu çektiğimiz tarihte yok arkadaşlar. Ama yakında olacak. Şimdi bir de en güzel avantajı şu aslında, belki başında söylemem gerekiyordu ama arkadaşlar üniversite Ö S Y M'nin tercih kılavuzunda. Yani siz üniversite sınavında belli bir derece elde etmişseniz tercih ederek de Ö S Y M üzerinden de yerleşebilirsiniz. Ama o puanı alamadınız, Sağlık olsun, hiç üzülmeyin. Ö S Y M olmadan da özel öğrenci statüsüyle bizim üzerimizden yerleşebilirsiniz. Yani bir sınav şartı yok. Belli bir derece yapmanıza, işte barajı geçmenize gerek yok. Diploma notunuzla ilgili bir kriter yok. Yani bu üniversitede mezun, eğitim alabilmeniz için lise mezunu olmanız, liseden transkriptinizi almanız yeterli. Şu anda videoyu çektiğimiz yıl iki bin yirmi, pandemi var biliyorsunuz. Belki de bu üniversiteyle ilgili en büyük avantaj. Yurt dışında üniversite okumak istiyorsunuz ama bir belirsizliğin içindeyiz. Yani yarın neye uyanacağımızı bilmiyoruz. Siz keza yurt dışına başka bir ülkede üniversite eğitimine gitmek istediğiniz zaman da e, gidip gidemeyeceğinizi, eğitimin online olup olmayacağını, uçuş olup olmayacağını bile şu anda kestiremiyoruz aslında. Ama Uluslararası Balkan Üniversitesi için çok büyük bir ayrıcalık var. Belki bu da YÖK denkliği ile ilgili kafanızdaki sorulara bir cevap olabilir. Üniversitenin şu an Türkiye'de anlaşmalı olduğu, protokol imzaladığı yüze yakın üniversite var. Bunlar çok iyi üniversiteler. İşte Gazi Üniversitesi, İstanbul Teknik, Marmara, Uludağ gibi ya da özel okullar da var bunun içinde. Burada bu Eylül ayında pandemiden dolayı misafir öğrenci olarak eğitime başlayabileceksiniz. Yani bu e, bulunmaz bir fırsat gerçekten. Eğitiminizi Türkçe alacaksınız Türkiye'de başladığınız zaman. Pandemi bitti önümüzdeki sene. Siz gitmeye karar verdiniz. Yani daha doğrusu gitmeniz gerekiyor artık pandemi bittiğinde. Eğitim diliniz orada İngilizce. İngilizce öğrenmediniz. Burada sizin için iki yol var. Burada Türkiye'de eğitim alırken İngilizceyi öğrenebilirsiniz. Oraya gittiğinizde bir sınav istemeyecekler. Mülakat yapacaklar sizinle. Bu mülakatta başarı gösterirseniz İngilizce hazırlık okumanıza gerek kalmadan ikinci sınıftan kaldığınız yerden daha doğrusu eğitiminize devam edebilirsiniz İngilizce olarak. Ya da derseniz ki ben zaten İngilizceyi bu hayatımda bir kere daha öğrenmem gerekecek. Büyük bir gereklilik artık ve üniversitede çok iyi İngilizce eğitim veriyor. Bir sene İngilizce hazırlık eğitiminizi alırsınız. Yine ikinci sınıfınızdan, kaldığınız sınıftan hazırlıktan sonra bölüme devam edebilirsiniz. Hep lisans konuşuyoruz ama yüksek lisans ya da doktora da sorabiliyorsunuz. Yüksek lisans için de şöyle arkadaşlar. Genelde yurt dışında alan dışı tercih yapılabilir biliyorsunuz ki. Yani mesela psikoloji mezunu değilsinizdir ama psikoloji üzerine yüksek lisans yapma imkanınız var. Bu üniversitede farklı. Türkiye gibi düşünün. Alandan tercih yapmanız gerekiyor. Yani mühendislik mezunuysanız mühendislik tercihi yapacaksınız. Sosyal bilim mezunuysanız sosyal bilimlerle ilgili bir şey tercih edebilirsiniz. Alan dışına çıkamayız. Ama en güzel yanını söylüyorum. Yüksek lisans bir yıl. Bir yılda yüksek lisansınızı tezli bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Türkiye'deyiz, pandemi var, yüksek lisans yapmak istiyorum. En güzel kısmı anlatıyorum. Şöyle ki Türkiye'de nasıl lisans öğrencileri misafir öğrenci olarak bir üniversitede eğitime başlayabiliyorsa, yüksek lisans düşünen öğrenciler için ise e, misafir öğrenci Ama bir danışman hoca, yani misafir bir danışman hoca atanıyor bu kişiye ve eğitimine online başlıyor. Bu danışman hoca Türk, Türkiye'deki üniversitelerden işte hocalarla anlaşılıyor bunun için. O hocalar size atanıyor. Hocanızla birlikte programınız belli oluyor. Onunla birlikte bir yıl boyunca çalışıyorsunuz. Tezinizi Türkçe yazıyorsunuz. Bittiği zaman bir yıllık süreciniz, tezinizi yeminli bir tercümana İngilizceye çevirtiyorsunuz. Üniversiteye ve YÖK'e sunuyorsunuz. Sonrasında denkliğinizi alıyorsunuz. Yüksek lisansınız hayırlı olsun. Üniversiteyi anlattık, avantajlarını anlattık. Biliyorum buralar öğrencilerin ilgi alanı ama şimdi biraz da velilerin ilgi alanına geliyorum. Ücretleri yine çok güzel. Arkadaşlar yurt dışında üniversite eğitimi alırken hep dolar, euro konuşuyoruz. Malum ülkemizde kur çok dalgalı. Sabah uyanıyoruz başka, işte akşam gidiyoruz başka. Bu da e, öğrenci velilerin yüreğini <laughs> hoplatıyor biliyorum. Üniversitenin eğitim ücreti Türk lirası ve üniversitenizin eğitim ücreti dört yıl boyunca sabit. Yani sizin girdiğiniz sene ne verdiyseniz okula harç olarak mezun olduğunuz senede aynı ücreti veriyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yok. Ücretler ne kadar peki? Şimdi burada da fakülte gibi değerlendirelim üniversite eğitim ücretlerini. Mühendislik fakültesi, yani mühendislik bölümleri, mimarlık ve hukuk fakültesinin ücreti yirmi dokuz bin beş yüz T L. Diğer bölümler, yani daha sosyal bilimler, psikoloji, öğretmenlik gibi bölümlerin ücreti yirmi yedi bin beş yüz T L. Hazırlık eğitiminin ücreti ise yirmi iki bin beş yüz T L. Şimdi okul çok güzel gerçekten. Herkes okumak istiyor ama ben nereye gideceğim? Yani Üsküp nasıl bir yer? Orada ne kadar harcarım? Çünkü okul ücretiniz kadar elbette yaşam ücretleriniz de, yaşam masraflarınız da önemli. Bu toplam düşünülmesi gereken bir planlama gerçekten. Arkadaşlar Kuzey Makedonya'da Makedon dinarı kullanılıyor ve para birimimiz daha kıymetli. Öğrencilerle konuştuk. Oradaki öğrencilerle ne kadar harcıyorsunuz diye. Bu tabii ki her zaman olduğu gibi öğrencinin yaşam standartlarına bağlı. Ama bir öğrenci gibi yaşamak istiyorsanız konaklamanız da dahil ortalama bin beş yüz iki bin T L Türk lirasıyla aylık gideriniz olur. Konaklama nasıl? Nasıl ayarlıyoruz? Ne kadar diye soracak olursanız. Konaklamada okulun bir yurdu var. Okula yakın bir yurt bu. Fakat genelde öğrenciler yurdu tercih etmiyorlar. Çünkü yurt daha pahalı aslında eve çıkmanıza göre ve konfor olarak tabii ki bir evin konforunda değil yurtlarınız. Ama tercih etmek istediniz diyelim ki yurt konaklaması aylık yetmiş beş euro civarında. Eğer arkadaşlarınızla birlikte, yani en az üç dört kişi eve çıktığınızda da konaklama gideriniz aylık elli euro civarında olacaktır. Peki öğrenciler buradan bindi gitti. Süreç nasıl? Yani biliyorsunuz biz size bir danışmanlık hizmeti veriyoruz. Biz sizin için ne yapıyoruz? Bunu anlatayım size. Bir kere bütün işlemlerinizi ve bütün sürecinizi biz yürütüyoruz. Siz buradaki kayıtlarınız, kayıt işlemleriniz buradan bizim üzerimizden oluyor. Buradan uçağa bindiniz. Tabii bu ilk yıl pandemi, ailenizin yanında sıcak yuvanızda eğitim alacaksınız ama önümüzdeki sene için söylüyorum. Önümüzdeki sene buradan uçağa bindiniz.
Gittiniz, sizi havalimanında danışmanlar karşılayacak arkadaşlar. Sizi yurdunuza yerleştirecek. Bütün işlemlerinizi, orada başvuracağınız işte oturum iznidir, okuldaki bazı evraksal bürokratik işlemlerinizde bunların hepsini oradaki danışmanla birlikte, okulun avukatlarıyla birlikte halledeceksiniz. Bunun için zaten tam bir danışmanlık hizmeti alacaksınız. Hiç endişeniz olmasın. Arkadaşlar, YERO Yurt Dışı Eğitim olarak aslında biz Uluslararası Balkan Üniversitesi'nin direkt yetkili acentasıyız. Yani aslında üniversitenin Ankara temsilciliği biziz. Öyle söyleyeyim size. Ki keza bu videodan önce Uluslararası Balkan Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Dursun Erdem Beyefendi'yi aynı bu masada ağırladık. Onunla bir röportaj yaptık. O videoyu da şuradan, buradan ulaşabilirsiniz. Mutlaka izlemenizi öneririz. Çünkü bir üniversitedeki biliyorsunuz ki en yetkili kişi rektör. Direkt rektörün ağzından da okulla ilgili bilgileri dinleyebilirsiniz. Şimdi tabii e, vize kısmı da var. Biliyorsunuz yurt dışında üniversite düşünüyorsanız bizim için e, vize de önemli bir önümüzde engel olabilir. Vize alamazsak hiç hepsi boşa gider. Ee, Üsküp için, yani Kuzey Makedonya için vizeye gerek yok arkadaşlar. Pasaportunuzun olması yeterli. Pasaportunuzla gidiyorsunuz. üç aya kadar pasaportunuzda kalabiliyorsunuz. Zaten o üç ay içinde de oturum iznine başvuruluyor. Oturum izninizi alıyorsunuz. Sonrasında da hiç vize gibi bir şeye gerek yok. Kritere gerek yok. Toparlayacak olursak, ama hangi iyi bir özelliğini toplayayım bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim size. Üsküp'te bir Türk üniversitesi. yüzde yüz YÖK denkliği, yüzde yüz İngilizce eğitim, Ee, Üsküp'ün, Makedonya'nın en iyi üniversitesi, uluslararası geçerli bir diploma artı Erasmus ve Mevlana. Yani iki yüz on beşe yakın uluslararası işbirliği var üniversitenin ve Türk lirasıyla ödemek, bir de sabitlemek. Ama tabii ki üniversitenin de belli bir kontenjanı var. Bu kontenjanı da düşünün. Çünkü yüzde yirmi Türk öğrenci alabiliyor. Artı şu an Türkiye'de misafir öğrenci olarak başlayacağınız üniversitelerin de belli bir kontenjanı var. İstediğiniz üniversitede başlamak istiyorsanız Türkiye'de, Uluslararası Balkan Üniversitesi'nde bu kadar iyi bir eğitimi böyle imkanlarla almak istiyorsanız mutlaka acele edin. Kontenjan dolmasın, üzülmeyelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Uluslararası Balkan Üniversitesi'ni neden tercih etmelisiniz ve neden acele etmelisiniz? Bunları konuştuk. Daha detaylı bilgi almak için, hemen kayıt olmak için aşağıda yazan telefon numaralarından, mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, YouTube'dan, her yerden ulaşabilirsiniz. YouTube hesabımızı takip etmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Her türlü sorunuz için YERO burada. Görüşmek üzere, hoşça kalın.